Merhabalar, ben Rıfat Özcan. En yerel ve en küresel podcast noktası olan Politikes programındasınız. Bu programda ülkemizde ve dünyada meydana gelen gelişmeleri, iletişim, sosyoloji ve siyaset gibi alanlar üzerinden konuklarımla birlikte geniş bir perspektifle ele alıyorum. Haydi başlayalım. Merhabalar, ben Rıfat Özcan. Politikes Podcast programına hoş geldiniz. Yine bir podcast makale ile karşınızdayım. Bu bölümde de bir yazımı değerlendireceğim. 16 Ağustos 2020'de yayınladığım bir yazı, Erdoğanizm/ler yazısı. Bugün onu ele almaya çalışacağım. Yılbaşından beri aslında planladığım bir şeydi, bu yazıydı. Ama 16 Ağustos'a kadar ancak tam anlamıyla ortaya çıkabildi. Daha öncesinde Erdoğan ile De Gaulle'ü karşılaştırdığım bir yazı yazmıştım. Onu aslında öncesinde onu, sonrasında Erdoğanizmleri yayınlayacaktım ama son yaşanılan süreçten sonra bunu biraz daha öne çekmeye karar verdim. Girişte aslında bu son yaşanılanları da tabii ki kısaca değerlendirmeye çalışacağım hem ama sadece ilk olarak hiçbir yorum yapmadan sorular sormak istiyorum. En sonunda kısa bir değerlendirme yapacağım. Bu son yaşanılanları nasıl değerlendirebiliriz bağlamında bu soruları sormak istiyorum. Şimdi 2015-2020 parantezi kapanıyor mu? Onu sormak istiyorum. Yine 2015-2020 yıllar arasında medya düzeyinde başlayan değişim tekrardan kırılacak mı? Onu sormak istiyorum. Üçüncü soru, siyasette Erdoğan yeni bir pragmatik dönemin başında mı sorusunu sormak istiyorum. Dördüncüsü, Rahip Brunson ve Deniz Yücel tırnak içinde devletin itibarına yapılan atıfa uygun yargılanıp bırakıldılar mı? Yine Osman Kavala sosyal medyadaki sevinç tepkisinden sonra mı tekrardan tutuklandı? Bunu sormak istiyorum. Erdoğan'ın yeni bir siyasi açılım yapması geçmişe bir sünger çekecek mi? Bunu sormak istiyorum. Erdoğan kime karşı, neden bu değişimi istiyor? Erdoğan Erdoğan'a karşı mı sorusunu sormak istiyorum. Kürt sorununda bir değişim olacak mı? Demirtaş serbest bırakılacak mı? İlk derece mahkemeler Anayasa Mahkemesi kararına uyacak mı? Neden ilk derece mahkemelerine daha önce değil de şimdi tepki verildi kararlara uyması için? Son olarak da şunu sormak istiyorum. 10 soru olacak böylece. Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin Covid'e rağmen teşkilatlanması, Doğu'da yüksek oy alma beklentileri ve Biden'ın seçilmesi bütün bu değişimin bir tetikleyen süreçlerden olabilir mi? Bu soruları sormak istiyorum. Bu soruları burada sorup burada bu konuyu şimdilik kapatıyorum. Şimdi yazıma geçmek istiyorum. Yani bu yazıyı ele almam nedeni de ben Erdoğanizm/ler diyorum ve AK Parti'yi 3 farklı döneme ayırıyorum. Yani tekrardan bir değişim, acaba yeni bir Erdoğanizm mi ortaya çıkacak belki? Yani benim kendi yazım etrafında öyle bir tanım olduğundan değil. Bunu tamamen ben kendim şu an bir düşünce sürecinden geçirmeye çalışıyorum. Bu yazıda temel iki iddiam var. Yani öncesinde tabii ki şöyle, Rustov genel olarak Türkiye modernleşmesini incelerken Türk modernleşmesi tamamını açılma ve kapanma dönemleri olarak ele alıyor. Yani mesela bunu işte belki İttihat Terakki'den başlatabiliriz. İttihat Terakki'nin gelmesi bir açılma, sonrası işte 1913 sonrası kapanma, 20-25 arası açılma, 25-50 kapanma, 50-54, 54-60, 83-87, 87-94, 2002-2015'ye kadar uzatılabilir bir şekilde 15-20, yani açılma kapanma olarak bunları söylüyorum. Şimdi tekrardan yani AK Parti kendisine hem açılma hem kapanma dönemlerini yaşamış bir parti. Tekrardan bir açılma dönemi mi geliyor ve bu mümkün mü? Yani bundan dolayı bu soru anlamlı ve bu yayını bundan dolayı önemsiyorum bir yandan da. Şimdi yazıya geçmek istiyorum. Bu bildiğiniz üzere AK Parti 18 yıldır ülkeyi yönetiyor ve yönettiği yıllar boyunca tabii ki en etkin aktör Recep Tayyip Erdoğan. Onun tarzı siyasetini anlamak için bu yazıyı yazmıştım. Şimdi burada tekrardan bunu ele almaya çalışıyorum. Bu 18 yıllık iktidarın 2028'e kadar, yani seçimler zamanında yapılsa da devam etme ihtimali hiç düşük olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki yani artık AK Parti'nin kaybetmesi Erdoğan'ın kaybetmesi anlamına da gelmiyor. Bunu da altını çizmemiz gerekiyor. Sistemin değişmiş olmasından dolayı yani 2019 seçimlerinde gördüğümüz üzere insanlar belediye başkanına farklı, belediye meclislerinde farklı oy kullanabiliyorlar. Bir şekilde kitlelerin bilgeliği tırnak içinde bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Kendi kendine bir denge denetleme sağlayabiliyor. Ve bir sonraki seçimde ben de şahsen böyle bir durumun olabileceğini düşünüyorum. Yukarıda farklı bir isme, aşağıda farklı parti ve isimlere oy verilebileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da AK Parti'nin çekicisi vardır kanımca. Bunu söylemek istedim. Genel olarak yani bu yazıda 18 yılda inşa edilmiş bir Erdoğan kültürünü ele almaya ve değişim noktalarını tespit etmeye çalışmıştım. Bu yazıda dediğim gibi dikkat çekmeye çalıştığım iki nokta var. Birincisi, AK Parti'yi eleştiren de AK Parti'yi destekleyenlerin de temel yanılgısı tek bir Erdoğan ve tek bir AK Parti olduğunu düşünmeleridir. Yani tek bir AK Parti ve Erdoğan'dan kastım farklı dönemlerin olduğunu altını çizmek istiyorum. Yani bir sonuç odaklılıktan ziyade süreç odaklı bu sürece bakmamız gerekiyor. Baştan beri AK Parti hep aynı şekildeydi. Bunu bu şekilde yorumlayanlar da var. Tabii ki ama ben daha farklı yorumluyorum. Bunu söylüyorum ve AK Parti 3'e ayırıyorum. Bunu birazdan açacağım. İkinci temel iddiam ise nasıl ki 1980 sonrası ortaya çıkmış olan bir post-Kemalist literatür var ve bu post-Kemalist literatürde sağ sol liberal fark etmeden herkes herhangi bir konuda Türkiye siyasetinde bir söz söyleyecekse entelektüel olarak dindarlık sorunu olsun, Kürt sorunu olsun, Alevilik sorunu olsun, devlet toplum ilişkileri olsun. Yani bu tip konularda tüm sorunların anası Kemalizm olarak kodlanırdı. Kemalizm dönemine gidilirdi. Oradan günümüze doğru o süreç getirilirdi. Yani dolayısıyla tüm sorunların anası belli noktalarda Kemalizm idi. Benim buradaki ikinci, işte yazıdaki ikinci iddiam ise şu. Nasıl ki post Kemalist literatürde böyle olduysa post Erdoğan döneminde, yani bunun tabii ki ne zaman olacağını şu an bilemiyoruz. Yani 2028 sonrası 2030'lar diye düşünelim. Yani şu an şu an için. Nasıl ki post Kemalist literatürde böyle olduysa post Erdoğan literatürü oluşacak ve bu literatürde de tüm sorunların olmasa da önemli sorunların nedeni bu dönem olarak gösterilecek. Ve bundan dolayı da ey muhafazakarlar, ey İslamcılar, ey muhafazakar liberaller, ey liberal muhafazakarlar, böyle bir entelektüel savaş geliyor. Post Erdoğan döneminde bu entelektüel savaşı vermeye hazır mısınız sorusunu sormak istiyorum genel olarak. Çünkü bu bangır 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 geliyor ve bunu kim entelektüel savaşı verecek? Yani AK Parti'de bildiğimiz üzere 2002'den başlatıyoruz ama 2002 öncesinde aslında 30 yıl geriye Milli Selamet'ten bugüne doğru getirebileceğimiz bir fikir mücadelesinin sonucunda AK Parti ortaya çıktı. Yani fikir mücadelesi sonucunda iktidara gelinir. Şu anda da yani bir fikir mücadelesinin başladığını söyleyebiliriz. Ama entelektüel savaş daha çok Erdoğan sonrası olacağını düşünüyorum. Şu anda da yoğun olarak olmuş olsa da. Dediğim gibi AK Parti sonuçta 80 sonrası filizlenen ve giderek güçlenen bir fikir mücadelesiyle ortaya çıkmıştır ve o yıllardaki entelektüel üretim 1000 yılın başında parti iktidara taşıyabilmiştir. Görünen o ki AK Parti yeni bir söylem ortaya koymak istese de yani artık iktidar gücünden başka bir vurgu güçlük çekmektedir diye yazmıştım 16 Ağustos'ta ama AK Parti bunu da mesela şu an yani değiştirebileceğini gösterdi en azından ama ne kadar değiştirebilecek, neler yapabilecek bunu göreceğiz. AK Parti'nin iktidar yıllarında özellikle de 2010'dan sonra muhalefet kanadında da bir fikir mücadelesinin bence filizlendiğini görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun getirdiği değişimle beraber ve bu 10 yıllık değişim sonuçta 2019'da Ekrem İmamoğlu'na gelen bir süreç oldu. Sürekli bir açılım, kendi içinde açılımlar, açılımlar, açılımlar. Bunu da başka bir yazıda ele almıştım. Onu da daha sonrasında ele almaya çalışacağım yine burada. Yani 2020 yılında Türkiye siyasetinde bugün baktığımızda CHP kendi dönüşümünü yaşıyor. HDP kitlesini genişletmiş. Şu an yani %10'un altında olsa da yani 2010'ların başındaki HDP ile veya o zaman BDP ile bugünkü HDP'nin anlamı aynı değil. Kitlesini genişletmiş ve daha merkezi bir rol oynamaya başlamıştır. Demirtaş'ın daha fazla sempatisi var belli noktalarda gördüğümüz kadarıyla ve milliyetçiler bildiğiniz üzere ikiye ayrılmış, ikiye bölünmüş ve son olarak da AK Parti ikiz doğurmuştur. Böyle bir siyasi tablonun şu an ortasındayız genel olarak. Şimdi yani Erdoğanizmlerden bahsetmek istiyorum. AK Parti 3 döneme ayırdığımı söylemiştim. Yani Türkiye siyaseti için oldukça, oldukça uzun bir iktidar süresi 18 yıl ve parti içkin hale getirmiş olan Erdoğanların ve bunların da bir araya gelmesi oluşan Erdoğanizmlerin söz konusu olduğunu görüyoruz bu dönemde bence. Dolayısıyla birden çok Erdoğanizmin varlığından söz edebiliriz. AK Parti iktidarında rahatlama ve kasılma dönemleri farklı Erdoğanizmler ortaya çıkarmıştır. Biraz önce yazının başında da belirttiğim gibi AK Parti'yi ben şöyle 3 döneme ayırdım. Birinci dönem 2002-2011 liberal muhafazakar dönem, 2011-15 ara dönem, 2015-2020 devletçi, milliyetçi, İslamcı Erdoğanizmler. İlk olarak ara dönemden başlamak istiyorum. En önemli dönemin de bu dönem olduğunu düşünüyorum hepsinden. Çünkü bu dönem hem bir önceki dönemin hem de bir sonraki dönemin izlerini taşıyor. Arada kalmışlık durumu var. Her iki yöne de gidilebilirdi. Böyle bundan dolayı en önemli süreç olarak bunu kodluyorum. Yani buradaki tabii ki kritik nokta 2013 yılı Gezi Parkı ve Arap Baharı süreci.
Tabii ki yani Gezi Parkı, özellikle burada Türkiye siyaseti içinde Gezi Parkı çok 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 önemli bir süreç. Bu olaylar iktidar üzerinde varoluşsal bir kriz yaratıyor ve giderek savunma pozisyonuna geçiyor AK Parti ve daha da sağ bir siyaset izlemeye başlıyor yıllar içinde. Gezi Parkı olayları yaşanmasaydı önceki dönemlerin politikalarının devam edebilir miydi? Bilemiyoruz. Yani bunu şu an speküle edebiliriz tabii ki. Ya da farklı bir 2015-2020 yaşayabilir miydik? Olabilirdi. Bilemiyoruz. Yani bu dönemin yani bu tip nedenlerden dolayı bu dönem bence AK Parti için çok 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 önemli bir dönem ve buna yani Gezi Parkı daha da sağcılaşmaya, daha da savunma pozisyonuna geçmesine rağmen 2013 ile 15 arasında çözüm sürecinde devam ettiğini unutmamamız gerekiyor ve Gezi Parkı olayları başladıktan sonra PKK'nın geri çekilme stratejisinde de durdurulmaya gittiğini de hatırlatmak isterim burada özellikle. Gezi Parkı olaylarının ardından bir de yılın başında çözüm süreci başlıyor. Sonra Mayıs'ın sonunda Gezi Parkı olayları. 3 Temmuz'da Mursi devriliyor Mısır'da. Bu da önemli AK Parti'nin dış siyaseti için. Bu yani kendisine alan açma açısından. Sonra 17-25 Aralık yaşanıyor. Bu 2013 yılı ondan dolayı bu dönemin tam ortasında ve en önemli yıl ve en uzun yıl bence. Yani bu dönemin tarihi ya da belgeseli yapılacaksa bu 2013 yılı çok apayrı bir yıl olarak ele alınması gereken bir yıl. Yani o Birand'ın belgesellerindeki o 93 yılına özel bir bölüm ayırmıştır. Yani bayağı geniş olarak işlenmişti 93 yılı. Bu 93 yıl ya 2000 yani 2013 yılda böyle bir dönüm noktasını barındıran bir zaman. Çözüm sürecinin dediğim gibi yani bundan dolayı işte AK Parti iktidarının en uzun yılı olmaya aday bence 2013 yılı ve 2015 yılında da damgasını vuran Hendek süreciyle gidişatın tamamen artık değiştiğini görüyoruz ve çözüm süreci Temmuz ayında PKK tarafından, Ağustos'un başında da Erdoğan'ın bizzat işte buzdolabına kaldırdık söylemiyle tamamen şu an o an itibariyle çözüm süreci bitmiş oluyor. Onu söyleyebiliriz. Sonra işte ilk dönemden bahsetmek istiyorum. 2002-2011 liberal ve muhafazakar dönem. Ya AK Parti iktidarının ilk iki seçim dönemi mevcut rejimle mücadeleyle geçmiştir. İktidarı tam sağlayıp muktedir olamadığı yıllardı dolayısıyla bu yıllar. İktidar olup muktedir olamamakla geçen yıllarda parti demokratikleşme ve dönüşüm adımları atarken hem meşruiyet alanını genişletmeye çalışıyor hem de kurulu düzeni geriletmeyi amaçlıyordu. 2010-11 sonrası belli noktalarda gücün yönü değişti ve tüm aktörler yeniden pozisyonlarını aldılar. Bu gücün yönü nasıl değişti? Yani medyada bir farklılaşma oldu, orduda bir farklılaşma oldu ve bürokraside bir farklılaşma oldu. Yani bunlar siyasi partileri bunlar belli noktalarda etkileyebiliyor ya da önlerine geçebiliyorlardı. AK Parti bunları belli noktalarda geriletti ve bundan dolayı yepyeni bir siyasi ortam ortaya çıktı ve ilk defa Cumhuriyet tarihinde bir muhafazakar parti ülkeyi çok büyük bir güç ile yönetme şansı yakaladı diyebiliriz. Yani Turgut Özal'ın 80'lerde bir sözü var. Ben başbakanım ama %30 gibi bir o civarda bir şey söylüyor. O kadar yetkimi kullanıyorum diyor. Ama 2011'den sonra hem yargı, hem bürokrasi, hem asker, hem medya konusunda gerilemiş ve gerilemiş olan eski düzen, ortaya çıkmış olan da bir düzen var ve daha da bir geniş bir iktidar alanı var ve aslında tırnak içinde o günkü adıyla cemaatle savaşın başlamasının temel nedenlerinden biri de bu. Bence atanmışlar mı, seçilmişler mi ülkeyi yönetecekler belli noktalarda. Böyle de bir savaş, yani çünkü o iktidar savaşı, ortada bir iktidar savaşı başlıyor. Çünkü bu güç boşluğu doğdu ve bu güç boşluğunu kim dolduracak? Böyle bir söylem var. CHP de bu noktadan sonra değişime başladı. Bu yıllarda AB ile yoğun ilişkiler geliştirildi. Yani 2002-2011 arasında AK Parti dediğim gibi askerin gücünü sınırlandırmak için yoğun bir çaba harcadı. Hukuki alanda kendini daha güvende hissedecek ve paradigma değiştirecek 12 Eylül referandumunu yaptı. Yani yetmez ama evet diye bilinen referandum. Aynı zamanda medya alanında kendisine en yoğun muhalefet odaklarından biri Doğan Medya ile boy ölçüşecek bir medya desteğine kavuştu. Dengeli bir medya oluştu bugünün aksine. Yani medyanın anlamlı bir etki yaratabilmesi için demokrasi teorisinde de olduğu gibi yani %50 %50, yani birbirine yakın, yani %50 %50 olmasa birbirine yakın güçte olmaları gerekiyor ki daha fazla etki yaratabilsinler. Yoksa yani %95'e %5'in etkisi %50 kadar olmayabiliyor. Zaten bunun da yani bu son dönemdeki değişimlerde belki bunun da etkisini göreceğiz. Erdoğan'ın bizzat kendi söylemi bundan 2 ya da 3 hafta önceydi. Medyamız işte en geniş, en iyi teknik araçlara donatılı ama bizim sesimizi yansıtamıyor diye söylemişti. Bunun nedenini sorgulamak gerekiyor.
Medyamız en modern altyapıya sahip ama bizim sesimizi ve nefesimizi yansıtmıyor. İlimde, sanatta, kültürde hep benzer sıkıntılarla karşı karşıyayız.
Burada medyamız vurgusu çok önemli. Burada medyanın altyapısından ziyade, teknolojik terliğinden ziyade medya sahipliği ya da medya yönetimi Erdoğan'ın bahsettiği şeye neden oluyor. Bunun altını çizmek isterim. Türkiye gerçekliğinin farkındayım ama bu medya düzeni ile bu şekilde sürdürülemez.